Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar.
8'de Sağlık kaldığı yerden devam ediyor. Şimdiki konuğumuz dermatoloji uzmanı uzman doktor Egi Losol bizlerle. Hoş geldiniz. Egi Hocam, nasılsınız?
Hoş geldiniz.
İyiyim, siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Egi Hocam, sizinle daha öncesinde alerji konuştuk. Birkaç alerji çeşitlerini konuştuk ama bugün de evet, bugün de alerji testi nedir diye bunu konuşalım.
Aynen öyle, evet, aynen. Bir sürü çeşidi var çünkü, evet. Evet. Alerji testine giriş yapmadan önce alerjinin ne olduğunu bir tanımlamak lazım. Şimdi vücudumuza herhangi bir yabancı cisim girdiğinde ya da herhangi bir mikroorganizma girdiğinde ne yapar? Bizim vücuttaki bağışıklık sistemimiz buna karşı bir koruma görevi üstlenir. Ve bunlara karşı korurken bizi aslında bir yandan korumaya çalışırken bir yandan bazen biraz fazla abartılı çalıştığında alerji gibi bir duruma sebep olabilir. Yani vücutta normalde herhangi bir kişide polen, arı olabilir, herhangi bir ortamdaki toz olabilir, ev tozu akarlar olabilir. Herhangi bir kişiye alerjik olmayan bir şey o alerjiye yatkın bir bünyede ne yapıyor? Orada alerji sanki varmış gibi yabancı olarak tanıdığı için ya da bunu hatalı olarak tanıdığı için vücut ona aşırı duyarlılık reaksiyonu oluşturuyor. Yani bu duruma biz alerji diyoruz. Alerji testi ise biz bu durumda karşılaşan kişide herhangi bir belirti semptomla veren kişilerde biz burada neye karşı olduğunu saptamak için yaptığımız bütün testleri biz kısaca alerji testi diyoruz.
En çok görülen çeşitleri nelerdir hocam?
Alerjide en çok gördüğümüz şey alerjik rinit, yani saman nezlesi olarak da geçiyor. Burada kişi ne yapıyor? Solunum sistemindeki bu vücutta havada asılı olan işte akardan dolayı, polenden dolayı, işte herhangi bir nedenden dolayı ne yapıyor? Solunum sistemine girdiği anda kişi burada işte öksürük, hapşırık, tıksırık, işte ne bileyim solunum darlığı, nefes darlığı vesaire gibi, solunum güçlüğü gibi öyle bir semptomlarla geliyorsa biz buna alerjik rinit diyoruz. Bir de bunun alerjik konjonktivit formu var. Gözdeki o bizim hani beyaz göz alanımız var ya, skleramız. Orada ne yapıyor? Havadaki herhangi bir hani onun için alerjik olan bir bünyeli kişilerde ona karşılaştığı zaman ne yapacak? Orada da gene işte gözlerde sulanma, kaşıntı yanma, ışığa duyarlılık, güneşe bakamama, ışığa hassasiyet vesaire, kızarıklık, sulantı gibi bir şeyde şikayet olursa o da alerjik konjonktivit oluyor. Bir de bizim biraz da dermatoloji alanda ne yapıyor? Atopik dermatitimiz var. Atopik dermatit ne? Aslında bir egzamaya yatkın bir çocuk var. Ama bu çocuk zaten doğduğundan bir atopik yani alerjik bünyeye yatkın olduğu için besin alerjilerle beraber ne yapıyor? Daha fazla tetiklenen bir alerji durumu söz konusu olabilir. Bir de bizim hani büyüdüğünde de görüyoruz, daha sonradan gelişmiş olarak da görüyoruz. Bir de besin alerji grubumuz var. Bu kişide gene kişide aslında ya hani çok her kişide yapmaması gereken alerjik durumlar ne yapıyor? Soya olabilir, buğday olabilir, fasulyeler olabilir gibi ya da yer fıstığı gibi olabilir. Onlardaki herhangi protein kişinin bağışıklık sistemine yabancı olarak tanıtıldığı için kişi bunun solunum sistemine ya da bazen ishal, kabızlık ya da bir karın ağrısı şeklinde bize belirti veriyorsa aslında bu da bir alerjik reaksiyondur. Yani bir de şöyle bir şey var, halk arasında çok görüyoruz, işte arı soktu öldü olayı var. Arılardaki ne gene o işte o toksinin içindeki proteinler gene kişide alerjik reaksiyona, şiddetli reaksiyona neden olduğu için, anafilaksiye neden olduğu için ne yapıyor? Solunum sistemleri etkiliyor. Onlar da bir aslında alerji durumu.
Evet.
Peki alerji testi yaptırmak için hangi belirtilerin varlığını görmeliyiz? Hangi belirtilerin varlığında yapılmalı?
Şimdi alerji testi genellikle biz ne yapıyoruz? İşte alerjinin hani 4 tane 5 tane ana alerji test grubu var. Onların içinde mesela bir kişi hangi bir şeye karşı, besine karşı ya da hangi bir maddeye karşı alerjisi olduğunu bilmediği durumda biz bunu belirlemek için yapıyoruz onlarda. Ve şöyle bir şey, kişi mesela bize az önce saydığım gibi kaşıntı, kızarıklık, pullanma, hapşırma, öksürük, bazen karın ağrısı, bazen şiddetli baş ağrıları olabilir. Ya da işte kulak çınlaması gibi o tarz durumlarda ya da herhangi bir besin aldıktan sonra benim bir sindirimle ilgili bir problemim var dediği durumlarda biz alerji testini yapabiliyoruz. Yani aslında günlük hayatta çoğu zaman alerjik belirti gösterdiğimiz aslında biz çok algılayamıyoruz. Mesela örnek veriyorum, bir hastam vardı, işte çikolatayı çok seviyor, çikolata yiyor, sonra işte ne yapıyordu? İshal oluyor. Ama işte o onu yormuyordu. Biraz fazla yedim ondan oldu. Ya da işte kahve içiyor, gene aynı hastadan bahsediyorum. Kahve içiyor, gene öyle bir belirti veriyor. Ya da işte ne olsun işte kakaolu kek yiyor, gene öyle bir belirti veriyor. En sonunda biz bu kişide alerji testini yaptık. Orada işte kakaoya karşı alerjisi saptanıyor ve o kişi bunu hayattan çıkardığında o tarif ettiği bütün semptomlar, bütün şikayetler zaten kaybolmuştu.
Evet.
Hocam bu test çeşitlerinden bahsedelim biraz da, bir de nasıl yapılıyor?
Evet. Şimdi alerji testleri 4 ana gruba ayırmak mümkün. Onda prick testi var, işte koldan yapılan testimiz, bir de intradermal cilt testi var ve artı yama testi var, bir de kan testi var. Yani daha birçok test var ama ana olarak 4 tane grubu saymak mümkün. Prick testinde biz ne yapıyoruz? Genellikle biz ön kol bölümünde biz bu testi yapıyoruz. Bir belli işte mesela 10 tane, 15 tane, 20 taneye kadar biz orada alerjen maddeyi alıyoruz orada. Kişinin hani buna karşı alerjim olabilir diye söylediği o etken maddeleri alıyoruz. Sonra minik minik iğneler yardımıyla biz ön kol yüzüne cildin içine küçük küçük yerleştiriyoruz bunu. 15-20 dakika sonra kişideki reaksiyonu kontrol ediyoruz ve reaksiyon verme durumuna göre alerjiniz var ya da yok onu saptayabiliyoruz. Bir de intradermal cilt testi var. Bunun aslında prensibi prick testine çok benziyor, aynı. Ama ne yapıyor? Orada biz prick testinde kişinin o etkenle karşı alerjisi olduğunu biliyoruz. Ama biz bunu prick testinde saptayamadık. O zaman biz intradermal testi yapıyoruz ki onlar da ne yapıyoruz? Prick testinin sonucunu pekiştirmek için yapıyoruz. Çünkü neden? Prick testinde biz yüzeysel olarak biz etkeni vermiştik. Orada biz saptayamıyorsak biz burada epidermisin daha derin kısmına biz iğne yardımıyla veriyoruz tekrar. Orada bir reaksiyon var mı yok mu onu test ediyoruz. Bir de yama testimiz var. Yama testimiz genellikle ne yapıyoruz? Biz sırta uyguluyoruz. Daha çok ön kola da yapılabilir, sırta da yapılabilir. Ama daha çok etken madde test edebilmek için biz sırta yapmayı daha çok uygun görüyoruz. Sırtta yaptığımızda sırttaki işte 30-36 tane şeyle etken maddeyi biz oraya yapıştırıyoruz. 48. saatte ve 72. saatte bu hastayı tekrar çağırıp biz kontrol ediyoruz. İlk 48. saatte ne yapıyoruz? Kişi de deriye verdiğimiz bu alerjene karşı bir alerjisi var mı onu hesaplamış oluyorsun. Ve 72. saatte biz bu kişiyi tekrar çağırıyoruz. Bu gecikmiş tipte bir duyarlılık var mı? Çünkü mesela örnek veriyorum, kişi ne yapıyor? İşte bir Deterjana karşı alerjisi var. Kullanıyor, o an bir şey çıkmıyor. Oradan 2-3 gün sonra, bir hafta sonra döküntüyle geliyor. O zaman biz orada bunu ne yapıyoruz? Yanma testinde değerlendiriyoruz ki gecikmiş tipte bir duyarlılık devam ediyor mu? Ona bakmak için yapabiliyoruz. Bir de kandan baktığımız immünoglobulin E testi var. Aslında bu bir antikor testidir ve az önceki saydığım o testleri yapılamayacak durumda olan ya işte ciltle ilgili bir hastalığı olabilir ya da işte cildi çok hassas olabilir. Yani bu testi yapılamayacak kişilerde biz alerji kanda var mı yok mu diye ona bakabiliyoruz. O da immünoglobulin E testi olarak saymak mümkün.
Evet. Peki bu yapılan alerji testlerinin herhangi bir yan etkisi var mı?
Alerji testi genel olarak hani olabildiğince güvenilir testlerdir. Alerji testleri de hani yaptığı zaman herhangi bir yan etki çok fazla görmüyoruz. Hani nadiren yaptığımız kişilerde sonuçta biz orada alerji arıyoruz. Bu yüzden biz hastanın mevcut şikayetini bir tık daha alevlendirme ihtimalimiz var. Ama orada alevlendirme ihtimaller ne yapıyor? Genellikle 1-2 saat içinde herhangi bir tedavi gerektirmeksizin kendiliğinden spontan kayboluyor. Dolayısıyla alerji testi oldukça güvenilirdir. Herhangi bir muayenehane ortamında, herhangi bir sağlık kuruluşunda, işte hani cildiye bölümünde, immünoloji bölümünde rahatlıkla yapılabilecek testler bunlar.
Bebeklere yapılıyor mu alerji testi? Bebeklere de çok sık görülüyor aslında.
Evet, bebeklerde yapıyoruz. Bebeklerde genellikle biz hani işte prik testi için falan çok hani çok küçük olduğu zaman prik testi için çok uygun olamayabiliyor.
Ya da küçük çocuk, çok küçük çocuklar.
O zaman en azından bu çocukta bir atopi varlığı var mı yok mu ya da bir besin alerjisini şey yapabilmek için IgE testinde kanda bakabiliyoruz. Ha bazen evet çocuğu tolere edebilecek durumlarda mesela biz kişilerde, yetişkin kişilerde prik testini ön koldan yapıyoruz ya. Çocuklarda biz sırttan yapıyoruz prik testini. Orada daha çok güvenilir sonuç verme ihtimali biraz yüksek. Ama şöyle bir şey var. Sonuçta bizim bağışıklık sistemimiz etrafla tanıştıkça bizimle beraber büyüyor, gelişiyor, değişen bir şey. Dolayısıyla biz evet yeni doğan dönemden itibaren biz alerji testlerini yapıyoruz. Oldukça güvenilir. Ama biz ne yapıyoruz? Genellikle 2 yaşından önce yapılan alerji testini 2 yaşından sonra ve tercihen 5 yaşına geldiğinde tekrar tekrarlamasını öneriyoruz. Çünkü az önce söylediğim gibi bağışıklık sistemi zaman içinde gelişiyor, büyüyor, bizimle beraber değişmeye başlıyor. Bu yüzden o zaman bakılan alerji testinin sonucu 3-5 yıl sonra tekrar edildiğinde belki değişmiş olabilir. Onu teyit etmek amaçla tekrar bakmak lazım.
Evet. Şöyle son olarak alerjisi olan hastalar nelere dikkat etmelidir?
Alerji olan hastalar öncelikle besin alerji olan gruplar varsa, besin alerjisi hani bildiği bir şey varsa o besinlerden zaten bunu hayattan eliminasyon diyeti dediğimiz bir şey mutlaka yapması lazım. Yani bizim Türk toplumunda çok fazla görünmüyor ama Avrupa toplumunda çok fazla var fıstık alerjisi. Yani yer fıstığı yediği anda adam direkt anafilaksi oluyor, ölüyor. Bir de şöyle bir şey var ki bizim hani günümüzde artık yurt dışından birçok besin madde geliyor. İşte gofret geliyor, şey geliyor, şeker geliyor. Onlar içinde eser miktarda gene yer fıstığı ürünleri var. Şimdi onlar kişi düşün ki onu bilmiyor, onu yedi. O zaman ne yapacak? Kişi ölüme götürebilir. Dolayısıyla bunları çok bilmek lazım. Bazen kişi ilaç alerjisi oluyor, ilaç alerjisinin kendisinde haberi yok. İlacı içiyor, ağrı kesici olarak ilacı alıyor ama ne yapıyor? O onu ölüme götürme ihtimali var. Ya da ne olabilir? Herhangi bir ona uygun gelmeyen bir ürün kullanıyor bir kişi. Ya da onu duyarlandıracak bir işte kozmetik maddeler çok fazla oluyor. Bugünlerde işte UV ışınla beraber aktifleşen işte kozmetik ürünler var, özellikle ojeler var, özellikle değişik kokular var. Bir de bizim ev hanımlarımız biliyorsunuz bir sürü işte ne yapıyor? Temizlik malzemelerini birbirine karıştırıp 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 karışık kullanmayı çok seviyorlar. Ve kokulu ürünler, aromatik ürünler vesaire bunlar hepsi ne yapıyor? Alerji tetikleme potansiyeli çok yüksek ürünlerdir. Dolayısıyla kullandığı ürünleri mutlaka üçer beşer aynı anda değil, teker teker kullanmak lazım. İlk defa kullanacağı ürünü daha önce kullandığı ürün arasında en az bir hafta ara koyup değerlendirmek lazım. Çünkü hangi ürünün ne zaman o kişiye alerji yapacağını biz kimse bilemez. Bu yüzden ikisini de aynı anda kullandığı zaman eğer bunun alerjik reaksiyon olduğunu varsayarsak hangi ürüne karşı olduğunu biz bunu belirleme şansımız yok. Bu yüzden evet biz alerji testini yapıyoruz. Onlar da yani büyük oranda biz hangi alerjiye sahip olduğunu biz rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Ama bir de bizim kapsamadığımız alan dışında baktığımızı düşün. Mesela besin alerji gruplarında biz kanlardan ne yapıyoruz? 600'e yakın gıda tarıyoruz. Ama düşün ki 601. madde, onu biz taramadık. O kişi de biz ona karşı yok ya da ona karşı var diyemeyiz. Bu yüzden bilmediği bir ürün kullanacağı zaman bunu mutlaka bilmesi lazım. Ve her doktora gittiğinde mutlaka yanında hangi ürün kullanıyor, hangi sıklıkla kullandı, ne sıklıkla kullandı, nereden temin etti bunu mutlaka söylemesi lazım.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz.
Ağzınıza sağlık.
Ağzınıza ayağınıza sağlık. 8'de Sağlık'ta bugün konuğumuz dermatoloji uzmanı uzman doktor Egi Losol bizlerleydi. Kendisiyle çok keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. 8'de Sağlık kaldığı yerden devam ediyor.
Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sundu.